LZ görünürde. Görünüşe göre bizim oğlanlar tam zamanında geldi albay.
Suikastçı timleri saldırı için kilitlendi ve hazırlandı. Gitmek için yeşilsin.
Albay, bir sorunumuz olabilir.
Çok geç Laswell.
Ben söyleyene kadar olmaz. General Barkov deposuna yeni bir klor gazı sevkiyatı gönderdi ama bu gece paralı askerleri kimyasalları konvoyla Urzikistan'a taşımaya hazırlanıyor. Çatışmaya girebilirsiniz ancak Rus ordusuna ateş açmak yasak. Uluslararası bir kriz çıkaramayız.
Rus ordusunun buna yanıt vermeyeceğinin garantisi yok Kate.
Anlaşıldı Alex. Komutan Barkov'un kamyonundan gazını bulun ve gidişat değişmeden X'ten inin.
Açık net anlaşıldı, hallederiz.